İstemiyorum. Günaydın. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Anca kendime geldim ve uyandığımdan beri bir saat geçti. Uyandığımdan bu yana. Bugün işte okul sabah rutinimi çekiyorum sizinle. Bugün diğer sabahlara göre daha geç başlıyor dersim. 10.30'da başlıyor. Şu anda saat 9.30. Şimdi bir makyajımı yapacağım. Daha sonrasında yulaf yapacağım kendime. Makyajımı yaparken de konuşabilirim bence. Karnım acıktı. Sonra da muhtemelen çıkmam gerekir zaten diye düşünüyorum. Yani anca gibi geliyor. Kahvem hazır nasıl olsa. Ama onu termosa alacağım. Okula kahve götüreceğim çünkü bugün. Bütün gün okuldayım ve bir yere kadar dışarıda kahve parası veriyorum. Dışarıda kahveye çok param gittiğini fark ediyorum. Çünkü yani her gün içiyorum. Bu arada şu anda yaptığım makyaj da benim hayatımın makyajıdır. Gerçekten yıllardır başka bir makyaj yapmıyorum. Yani aynı ürünler. Arada bir maskaram değişiyor ve ruj değişiyor. Bu arada saçımda niye böyle bir şey var, niye tişört var diye soracak olursanız saç bakım rutinim videomu izlemeyenler oradan izleyebilir. Saçlarımın kıvırcıkları, bukleleri daha güzel oluyor o şekilde yaptığımda ya da mikrofiber havlu almam gerekiyor ama onu da alamadım henüz. Canım sağ olsun. Yeni dövme yaptırdım bu arada, şu an görüyorsunuz birini. Bu arada sabah rutinimin bir diğer eksilmez olan şeyini yapacağız şimdi birazdan. Geceden kalan bulaşıkları yıkamak. Aslında şu an 20 dakikam var gibi bir şey. Bir bölüm Office izleyebilirim gibi geliyor bu süreçte işte. Ama çıkmadan önce çantamı yapmalıyım diye düşündüm. Bir tane siyah maske var. Şu N95'i.
Yara bandı çöp falan çıktı ya. Normalde de öyle şeyler olmaz çantalarımda. Kolonya. Muazzam bir powerbank aldım kendime, bakın. Bütün kabloları <clears throat> içinde var yani. Mesela şununla çıkartamadım şu an. Bunu USB girişine takıp powerbank'i şarj ediyorsunuz. iPhone şarjı zaten. USB-C var. Bir de diğer Samsung şarj girişi var. Ve böyle yüzde kaç şarj olduğu yazıyor. 10.000 şeylik. 10.000 şeylik yalnız. Cüzdan. Anahtar. Cüzdan burada akbilim. Ama akbil. Buraya koyayım. Bunu öne koyacağım. Kalem bir tanesi. Bunu da direkt içine atıyorum. Yüzüklerimi takacağım. Yaptığım her şeyi betimliyorum ama. Görmüyormuşsunuz gibi. Göstereceğim. Çok tatlı değil mi? Tamam, çantam hazır olduğuna göre mikrodalganın sesini de duyduk. Yemeğimi hazırlayayım. Ay, saçımı açtım. Bu arada hava biraz, biraz değil bayağı serin, o yüzden üstüme bir sweatshirt giydim. Buranın ışığı da bir tuhaf. Neyse. Şimdi bir bölüm ofisi izleyip çıkarım gibi düşünüyorum ama bakalım. Mesai biter. Bu çocuk çıkış yapar artık ya bence. Bu arada kıyafetimi göstereyim çıkmadan önce, çıkıyorum zaten direkt. Air Force'larımı giydim. Siyah bir jean, oversize bir hoodie. Arkası da bu şekilde. Ve bel çantam var. Aslında bu video bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Sabahlarım genelde bu şekilde oluyor benim. Şimdi otobüs bekliyorum. Direkt okula gideceğim zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan söylüyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.